Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kayra. Bugün şu gördüğünüz gibi Mobizen logosunu nasıl değiştiririz arkadaşlar, onu göstereceğim. Hemen buradan bir dakika. Mobizen'e tıklıyoruz. Buraya geldikten sonra şu ne yazıyor ayarlara. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Şurada Air öyle bir seçenek var. Oraya tıklıyoruz. Sonra buradan Mobizen logosu resim var. Biz resme tıklayacağız. Kayıt sırasında ayar değiştiremez diyor arkadaşlar. Ben kaydı durdurup o seçeneğe tıklayacağım. Evet arkadaşlar, üstüne basınca böyle bir fotoğraf çek ya da resim çek çıkıyor arkadaşlar. Buradan siz resminizi seçiyorsunuz. Ona göre ayarlıyorsunuz. Bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.